Ruthless R T S'ten herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle bu içeriğimiz güzel bir içeriğimiz çünkü bu içeriğimizde sizlere Ruthless R T S Turkish League'de kimin ne kadar ödül alacağını, ödül havuzu nedir, hangi takım ne kadar para ödülü alıyor, hepsini açıklıyoruz arkadaşlar. Tabii şimdiye kadar açıklamamızın sebebi de şuydu. Ee, sponsorlar kim ne kadar işte sponsor olacak, işte düzenlemeler, ödüllerin paylaştırılması vesaire işlemlerden geçtiğimizden dolayı bugüne kadar net bir elimizde bir veri yoktu ama şu anda artık nettir arkadaşlar. Tabii şunu da eklemek istiyorum. Bunu videonun sonunda da tekrarlayacağım. Şimdi birazdan açıklayacağımız ödüller ne kadar olduğu ödüllerin e, lig bitmeden önce de bir önceki ligde de çünkü aynısı oldu. E, artış gösterebilir. Yani bu şu anda yapacağım ödül açıklamaları minimum takımların alacağı ödüller. Lig sonuna kadar sponsor sayısı veya ücret, sponsorluk ücreti sayıları, rakamları artabilir. Bu şu an minimumdan bahsediyorum. Şu an hala hazırda olandan bahsediyorum arkadaşlar. Bu bir. İkincisi, daha önceki liglere kıyasla şöyle bir güzelleştirme yaptık arkadaşlar. İlk üç takım değil, tamı tamına ilk beş takım ödül alacak arkadaşlar. Bu da yine tecrübesi çok yüksek seviyede olmayan e, arkadaşlarımıza şans vermek adına yaptığımız bir diğer hareket. Artık ilk üçe girmek zorunda değilsiniz. beşinci takım bile olsanız, sizin takımınız beşinci bile olsa ödül alıyorsunuz arkadaşlar. E, durum bu. Böyle bir güzelleştirme de böyle bir iyileştirme de yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. Şimdi lafı da fazla uzatmadan ödülleri açıklayalım. Arkadaşlar beşinci takımın ödülünden başlıyorum. beşinci takımın para ödülü tamı tamına seksen dolar arkadaşlar. Şöyle veriyorum. seksen dolar para ödülü alıyor beşinci takım. Yetmedi. Dördüncü takıma geliyorum. Dördüncü takımın para ödülü tamı tamına doksan dolar. Bunlar dördüncü ve beşinci takımların ödülleri. İlk üçe girmekten bahsediyorum. İlk üçe girdiğiniz takdirde devamında üçüncü takımın ödülü tamı tamına yüz on dolar arkadaşlar. Tabi bu takımların alacağı, parantez içinde söylüyorum, toplam ödüller. Artık iki kişi ise ikiye, üç kişi ise üçe bölünecek şekilde düşünebilirsiniz takımları. Ee, hemen devam ediyorum. İkincilik ödülü, yani şampiyonluktan hemen kıl payı e, kurtulmuş veya şampiyonluğu pardon kıl payı kaçırmış olan takımın ödülü an itibariyle yüz kırk dolar arkadaşlar. yüz kırk dolar ve sonunda finalde Finalde şampiyonun ödülünü açıklıyorum arkadaşlar. Sıkı durun. Tamı tamına birinci olan ve Ruthless R T S Turkish Ligi kazanan takımın toplam kazancı, toplam ödülü iki yüz dolar arkadaşlar. Böylece tamı tamına şu an itibariyle altı yüz yirmi dolarlık bir ödül havuzumuz mevcut. Bu ödül havuzu e, görmüş olduğunuz gibi toplamda bütün takımların üç kişi olduğunu varsayarsak on beş kişiye dağıtılacak. Şayet bütün takımlar iki kişiden oluşuyorsa, yedekleri yoksa on, on kişiye dağıtılmış oluyor. on veya on beş kişi arasında bölüştürülecek bütün bu altı yüz yirmi dolarlık ödül havuzu. Durum bundan ibaret. Dediğim gibi tekrarlıyorum. Bu gördüğünüz rakamlar şu an hali hazırda var olanlar, bir ihtimal olarak lig bitimine kadar, lig bitimine kadar, e, sponsor sayısı veya sponsorların, e, verdiği tutarlar arttıkça artabilir. Bu şu anda minimum olacak olan, garanti olacak olan şey. Üstüne de yeni tutarlar eklenebilir, öyle söyleyeyim. Tabii sponsor isimlerine gelince, tabii ki biz bu sponsor isimlerin hepsini de, e, lig başlayınca açıklayacağız. E, aynı şekilde zaten, e, kayan yazı geçmiş olacak. Yayınlarımızda da isimleri sürekli olacak. Bu bir gerçek. E, tabii ki şu anki sponsor isimleri arasında kimler var diye merak edebilirsiniz. Bunlar Stylof, Çağdaş Geyikki, e, aynı zamanda turnuva düzenleyicisi olan Çağdaş, Fluffy Vibe, aklıma gelmemiş olan isim olabilir şu an itibariyle. Ee, pardon, Vibe yok. Kusura bakmayın. Ee, V diyecektim. Aklıma gelmemiş olan isim olabilir. Zaten lig başladığı andan itibaren kayan yazıda hepsi gözükecek. Her yayınımızda sponsorların adı geçecek arkadaşlar. Şimdilik durum bu. Umarım herkes için keyifli ve kıyasıya bir lig olur. Herkes için, e, eğlenceli zamanlar olur. Öyle söyleyeyim. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir diğer içeriğimizde görüşmek üzere diyelim. Ciao.